Burada aslında biraz meseleye ister istemez tarihsel bir perspektifte bakmamız icap eder diye düşünüyorum. Şimdi bir taraftan Amerika'nın yaşayacağı, karşı karşıya kalacağı tehditler bağlamında bakabiliriz. Diğer taraftan da kaçırdığı fırsatlar bağlamında meseleye bakabiliriz. Yani bin dokuz yüz kırk beş sonrasında bir Amerikan dünya egemenliğinden bahsediyoruz. O dönemde Amerika önüne iki perspektif aslında koydu. Yani bu dünya egemenliğini sürdürürken bir, bir taraftan dünyada daha istikrarlı bir yapı oluşturup bunun da oluşumu için gereken işte ekonomik yardımdan siyasi mentörlüğe kadar bir katkı verip bunun içerisinde büyüyen bir yapı mı? Amerika'nın bunun içinde büyüdüğü bir yapı mı? Yoksa yine sert güç kullanarak, askeri güç kullanarak bir anlamda klasik sömürgeciliğin devamı niteliğinde bir yapı mı? Birincisinden yana bir tercih kondu ve bu anlamda Orta Doğu'da bu çerçeve içerisinde oluşturulmaya çalışıldı ve Amerika bunun içerisinde büyüdü aslında. Soğuk Savaş, hani parantezini bir kenara bırakalım. Soğuk Savaş'tan sonra Amerika bölgede yine e, Irak'ta askeri güç kullandı ve askeri güç kullandıktan hemen sonra aslında bununla ilgili olarak bir çıkış stratejisi oluşturmaya çalıştı. Yine bir anlamda bölgede oluşan öncelikle Amerikan karşıtlığının önüne geçmek için e, bir takım politikalar yürütmeye çalıştı. Fakat e, baktığımızda Amerika'nın aslında Soğuk Savaş'tan sonra işte tek kutuplu dünya vesaire dendiği noktadan itibaren yürüttüğü politikalar Orta Doğu merkezinde hep günü kurtarmaya dönük politikalar oldu. Ve Amerika özellikle on bir Eylül'ü yaşadıktan sonra bu günü kurtarma politikalarını sürdürdü, devam ettirdi ve günden güne aslında alanı daraldı. Yani sadece tehditler bağlamında bakmamak lazım bu anlamda. Yani bir taraftan aslında tehdit potansiyeli de büyür hale geldi. Yani on bir Eylül diye bir şey yaşadı Amerika. Şimdi on bir Eylül diye bir şeyi Amerika yaşadı. Bu bir tehditti, çok devasa bir tehdit. E, şu an itibariyle DAEŞ'ten böyle bir tehdit hissetmiyor. Böyle bir e, hali hazırda gücünün olduğunu da düşünmüyor ya da böyle bir e, stratejisinin önceliğinin olmadığını varsayıyor. Bu anlamda tehdidi bertaraf ettiğini varsayalım ki bu e, çok büyük bir risk. Yani Amerika açısından da çok büyük bir risk. İkincisi çok ciddi anlamda da fırsat kaçırıyor. Şimdi e, Amerika özellikle e, bir Asya'da bir e, egemenlik mücadelesi sürdürüyor. E, Çin'le ve bu egemenlik mücadelesini sürdürürken bir taraftan da aslında Orta Doğu'da kendisine en az maliyet üretecek politikaları bugün itibariyle yürütmeye gayret ediyor. Rusya ile çatışmayı bir anlamda göze almak istemiyor, yeni bir cephe açmak istemiyor.
Diğer taraftan da yine günü kurtarmak adına bölgede bir denge politikası yürüterek işte Sünni e, yapıya karşı işte bir Şii ekseni oluşturmaya çalışarak işte belirli tehditleri, işte radikalizm tehdidini yine palyatif bir takım tedbirlerle çözmeye çalışarak vaziyeti sürdürmeye çalışıyor. Fakat bu e, ortamda açıkçası nüfuz alanını da yitiriyor ve sadece sert güce dayalı, askeri güce dayalı bir yapıyla çözebileceği bir ortam oluşturuyor. Ki askeri güçle bunu çözme imkanı da gün be gün Amerika'nın azalıyor.
Azalıyor.
Yani e, çünkü Rusya bölgeye yerleşiyor bir taraftan. Diğer taraftan da bunun bir başka e, sosyokültürel bir boyutu var. Bölgede çok ciddi anlamda Amerikan karşıtlığı yükseliyor. Şimdi Türkiye bağlamında değerlendirelim. E, Türkiye'de yani şunu her birimiz öngörebiliriz. Önümüzdeki dönemler Amerikan karşıtlığının çok ciddi şekilde yükseleceği bir e, ortam olacak. Ki Türkiye baktığımızda aslında yine e, yürüyen e, politikalarla, yani bu anlamda da e, işte AK Parti'nin yine yürüttüğü politikalar da burada son derece etkili. Çünkü AK Parti birçok meselede toplumun genelini e, bir yere ikna edebilen, kanalize edebilen bir yapıya sahipti. Avrupa Birliği'nden, Avrupa Birliği'ne iknadan tutun da işte Amerika'yı rasyonelleştirmeye kadar, rasyonel bir aktör olarak, e, bir dış politika yürütülebilir bir aktör olarak kabul etmeye kadar. Bu değişecek. Çünkü baktığımız zaman e, bu Cumhurbaşkanı'nın beyanlarına da yansıyor, e, diğer e, siyasilerin beyanlarına da yansıyor. Amerika çifte standartlı bir politika yürütüyor. Türkiye ile e, bir taraftan evet biz şu şu meselelerde stratejik ortağız diyor. Fakat stratejik ortaklığını bir takım taktik kazanımlara feda ediyor. Yani P Y D meselesi bunlardan bir tanesi. Yani pekala e, Türkiye'nin pozisyonunu net bir şekilde anlıyor. İşte Amerika'da biz e, D C'de e, SETA toplantısını yaptığımızda diyor ki Türkiye-Amerikan ilişkilerinde bizim perspektifimizden en önemli mesele Türkiye'nin DAEŞ'le mücadele potansiyeli.
Anlıyor ama görmezden geliyor.
Diyor, ikinci cümleyi de şöyle kuruyor. Fakat biz Türkiye'nin önceliğinin P K K olduğunu da biliyoruz ve anlıyoruz. E, aynı şekilde çok açık bir şekilde e, P Y D ve P K K arasındaki ilişkiyi de biliyor olmalarına rağmen bu adımı atıyorlar. Şimdi bütün bunlar aslında e, ez cümle şunu ifade etmek lazım. Amerika'nın hani günü kurtaran e, politikalarıyla belki devam edebilir. Fakat bunun maliyeti sadece bölgeye değil aynı zamanda Amerika'ya da çıkıyor. Bunu da sadece hani biz buradan bakarak görmüyoruz. Amerika'da da yani yürütülen politikalara yöneltilen eleştirilerin başında da bu geliyor. Günü kurtaran adımlar atıyoruz. E, DAEŞ Amerika için bir tehdit değildir, yerel aktörler için tehdittir diyoruz. Fakat e, bin dokuz yüz seksenlerde biz nasıl radikalizmi e, Amerika için bir tehdit olarak görmüyorduysak bu yirmi yıl sonra başımıza çok ciddi tehditler açabilir bizim coğrafyamızda, burada diyen e, eleştiriler de e, çok sık şekilde karşımıza çıkıyor.